Garbarius'un yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem, bugün yanımda Hatrake'den Arda var. Denizli'ye geldim. En son hatırlıyorsanız Antalya'daydım. Orada Tunç'la beraber bir yarışma yapmıştık. Şimdi de Arda ile beraber bir yarışma yapacağız. Abi olayımız şudur. Benim 5 dakikam var. Senin 5 dakikan var.
Tamam.
Geçen inşa etmiştik, izlediysen o videoyu.
İzledim.
Bugün araba inşa edeceğiz. 5 dakikada araba inşa edeceğiz.
Araba. Tamam.
İstediğin araba olur.
Tamam.
Yani otobüs falan olmasın, yeter ki şey olsun böyle.
Binek araç, binek araba şeklinde.
Yani <laughs> dört tekerli bir şey olsun işte, anladın mı?
<laughs> Yani. Tamam.
Şimdi 3 2 1 deyip süreyi başlatıyorsun. Malzemeleri almaya aynen timer'ımız var. Malzemeleri almaya o zaman başlıyorum. Sen yani lafı uzatmadan başlayalım.
Tamam.
Ben bir boş alan seçeyim. Bak şurası güzel. Bu arada adam kontrolleri değiştirmiş oyunun.
Tamam abi.
O yüzden biraz sıkıntı.
Aynen. Hazır olduğunda abi başlatacağım.
Sen söyle abi, 3 2 1'de.
3, 2, 1, başla.
Tamam. Lan oğlum açılmıyor şey.
O da tabda.
Allah kahretsin.
<laughs>
Süremi yedi. <laughs> Abi ben şeyden inşa ediyorum. Kırmızı bir araba yapacağım. Yünden inşa edeceğim.
Tamam. Siyahı ne için kullanacaksın abi?
Tekerlek.
Ha, çok mantıklı.
Ha, şimdi bütün renklerden bir alayım da. Bak beyaz da alayım. Aklımda çok güzel bir tasarım var.
Hadi bakalım.
<laughs> Umarım yapabiliriz, dur. Şimdi tabii kontroller değişik. Yoksa birinciyim abi, köy falan.
<laughs> O köy bulduk.
<laughs> Dur dur dur. Şimdi kaç dakika var?
Şu anda 35 saniye oldu.
Tamam, 35 saniyede şeyi açtık anca.
<laughs>
Oğlum bu biraz büyük mü oldu ya? Tekerler.
Bilemiyorum.
Şimdi olay şu arkadaşlar. Biz bunları inşa ettikten sonra oylamayı yine siz yapacaksınız. Benim mi daha güzel, Arda'nın mı daha güzel? Olay sizde olacak. Şimdi inşa etme aşamasını izliyorsunuz. Ben tekerleri yapıyorum şu an.
Yani benimki daha güzel olacağı için hiç oylamaya aslında gerek olmayacak.
Baştan belli diyorsun.
Tabii canım.
Şimdi abi tekerler böyle. Benim aklımda aslında Porsche gibi bir araba var.
Hı hı.
Ama lakin ki öyle değildir. Şundan koyalım. Süre...
1 dakika 15 saniye oldu.
Sen bana...
<laughs> 5 dakikada sadece tekerleri yapacağım galiba.
<laughs> Abi dur dur dur. Sen bana şeyleri söyle ya daha çok. Ne kadar kaldığını söyle.
Neyleri? Tamam. Her bir dakika geçtiğinde ben sana kaç dakikan kaldığını söyleyeceğim.
Hayır o yalnız bu yarışma olayı çok hoşuma gitti benim arkadaşlar, siz de sevmişsiniz. Böyle fırsat buldukça sadece şeyden değil, hani yan yana değil, Skype'tan falan da yaparız.
Aynen.
Yarışmalar yaparız, güzel olur.
Güzel olur. Bayağı güzel olur.
Kaç dakikan var?
Şu anda abi 3 dakika 10 saniyem var.
Uf, bir dakika, şu beyazla farları yapalım. Abi Porsche dedik, bu Toros'a <laughs> benzedi. Abi çok kötü görünüyor. Dur, benim saçlar kötü.
3 dakika.
Benim saçlar kötü artık, yapacak bir şeyimiz yok. Şundan alabiliriz.
Bundan böyle şerit gibi geçsin abi, tamam mı? Ya da geçmesin, dur.
Tamam abi.
Oğlum camları alma. Oğlum ben çok kötü yaptım ya. Temayı da ben seçtim bu arada.
<laughs>
Kırmızı şey olsun. Abi galiba <laughs> kaybedeceğim. Ama olay sizde arkadaşlar. Kimin arabası daha güzel onu siz seçeceksiniz.
2,5 dakikan kaldı abi.
Allah, tekerin üstüne geldi. Tekere geldi. <laughs> Motor yukarıda kaldı.
<laughs>
<laughs> Öyle.
Öyle bir video vardı.
Aynen. Kaç dakika var?
Abi şu anda yaklaşık olarak 2 dakika 10 saniyem var.
Oğlum hiçbir şey yapamadım lan. Dur dur tamam, son anda düzeltiriz.
Evet, böyle çok zorlayınca arabaya benziyor.
Benzeyecek benzeyecek, sen rahat ol. Tam bir Porsche olacak.
Tam bir Porsche olacak diyorsun.
Bu arada Porsche'leri de çok severim.
Porsche'leri kim sevmez abi ya.
Umarım bir gün hepimizin Porsche'si olur <laughs> arkadaşlar. Bu arada burada mikrofonumuz falan yani şey olmadığı için kameradan alıyoruz sesi. Artık öyle idare ediverin.
Aynen.
Ona da yapacak pek bir şeyimiz yok.
Yaklaşık 1,5 dakikan kaldı.
Abi çok konuşma ya. <laughs> Bir yorum yapma araba hakkında, tamam mı?
<laughs> Yok canım abi, yorum yapmaya gerek yok zaten.
Kaç dakika var?
Şu anda abi dur hesaplamam lazım. 1 dakika 10 saniye.
1 dakika 10 saniye.
Hı hı.
Oğlum aslında çok da kötü görünmedi diyecektim. Ta ki <laughs> şunu görene kadar. Şimdi şuradan kapatsak nasıl olacak?
Dondurmacı kamyonuna <laughs> benzedi biraz yani.
Abi çok fena görünmüyor. Baksana bir Porsche'lik var.
Yani.
Ben şimdi bunu Porsche yapacağım sana. Kaç dakikam var?
Bir dakikan, son bir dakikan.
Şimdi işin rengi değişti.
Oo.
Şimdi işin rengi değişti Arda. Bu arkaya spoiler ekledik mi?
45 saniye.
Beyaz. Ben saçları düzelteyim bu arada.
Abi eşit olmadı galiba onlar.
Neler? Yok, buradan baktığımız için şöyle bakınca eşit.
Sağ sol. Ha tamam tamam. 25 saniye.
Son olarak şuraları kapatabiliriz ya da kapatmaya da biliriz. Ya da bir kapatalım, böyle şekilde görünsün. Ondan sonra başka ne yapabiliriz? Üste bir tane böyle gri bir şey yapabiliriz. Kaç?
20. Az önce ben 25 saniye yanlış söyledim.
5'ten sonra geri say, tamam mı?
Tamam.
<laughs>
10.
Başka bir şey eklemeyeceğim abi ya.
Öyle mi?
Kaç zaten bitti değil mi?
5, 4, 3, 2, 1.
4, 3, 2, 1.
Bitti abi. Şu an 5 dakika 22 salisen de arttı.
Aynen, teşekkür ederim fazladan <laughs> 22 saniyesi için. Arkadaşlar benim arabam böyle gayet şekilli bir Porsche. Şimdi şöyle yapıyoruz. Yer değiştiriyoruz. Arda inşa etmeye başlıyor. Onun 5 dakikası başlıyor. Hadi bakalım.
Hadi.
Evet arkadaşlar, şimdi yerleri değiştirdik.
Sürücü koltuğuna ben geçtim.
<laughs> Süreyi sıfırladık. Hazır olduğunda söyle, hemen başlayalım. <clears throat> Senin sıran. Arda'nın sırası başladı arkadaşlar. Benim saçlar yine çok kötü.
Hazırım abi.
Hadi 3, 2, 1, başla. Arda'dan güzel bir başlangıç.
64 tane niye aldım abi?
Al al, 64 tane al abi. Seninle bir 30 saniye malzeme toplamayla geçerse güzel olacak.
Ben
Bak o yeşil fena durmuyor Arda.
Dur dur dur. Ben çok güzel bir şey yapacağım şimdi. Şimdi seninkinin yanına yapıyoruz değil mi? Siyah nerede? Siyah nerede?
Hemen yanına yap, bu tarafa baksın. Benimkiyle aynı taraf.
Şöyle baksın tamam.
Aynen aynen.
Tamam tamam tamam.
<laughs> Aynı tekeri yapıyor.
<laughs> Abi yaratıcılığım bu kadar.
Orijinal o. Evet bakalım. Allah, ortaya yeşil çaktı. Yeşil jantlar.
Aynı şeyde değil mi?
Bilmiyorum, değil galiba. <laughs> Değil abi.
Neyse <laughs> kısmet.
Sen 3 tekerli falan mı yapacaksın?
Aynen abi. El arabası yapacağım abi ben.
Bu arada time set çekersen sana fazladan 5 saniye verebilirim.
Ben o kadar kısa sürede time set çekemem abi maalesef.
Tamam çek abi, time set'i çek çünkü şey yapalım, karanlıkta inşa etmeyelim. Evet, time set çektik arkadaşlar. Bir 20 saniye sürdü Arda'nın time set çekmesi. Gündüz inşa edeyim de arkadaşlar görsün o yüzden.
Aynen.
Şimdi bakıyoruz. Mavi bir araç. Sana fazladan 20 saniye veriyorum bu arada.
5 dakika 20 saniye sürecek değil mi benim şeyim?
Aynen aynen. Seninki 5 dakika 20 saniye. Ben de saçları düzelttim bütün video boyunca ama. Bak böyle de şekilli oldu ha. Kestireyim mi saçları, ne yapsam?
Sıfıra vurduralım abi ikimiz beraber. Elle taciz etme.
Şey yapalım. Rahatsızlık vereyim sana.
Ben sana yaptım mı öyle bir şey? Abi bu niye buradan gel? <laughs> Abi burayı denk getirememişim.
Oğlum ben sana dedim onlar denk gelmiyor diye.
Sen onu mu demiştin?
Evet. Bu arada 3 dakika 20 saniyen kaldı Arda.
Tamam abi tamam.
3 dakika 20 saniyen var.
Tamam easy easy easy.
Arda'dan heyecanlı bir kutu gibi bir şey yaptın sen sanırsam.
Abi benim <laughs> bir şey diyeceğim, benim evlerim de bu şekilde oluyor ya.
Oğlum kare oldu lan araba. <laughs> Bir de biraz önce bana artistlik yapıyordu herif.
Ama ben inanıyorum seninkinden daha güzel olacak.
Abi benimki harbi şekil oldu be.
Abi burası da denk gelmemiş. <laughs>
Oğlum o ne lan? Ne rezil bir adamsın sen ya.
Abi dur bir saniye toplayacağım toplayacağım söz.
2 dakika 50 saniyen var galiba.
Tamam.
Fazladan 20 saniye veriyoruz Arda'ya arkadaşlar.
Tamam şu an topladım abi.
Tamam süper.
Buralar aynı aynı aynı.
Herhalde sürücü koltuğu falan yok.
Yok yok hiç gerek yok abi öyle atraksiyonlara.
Yok yani bir cam mam olmayacak mı bu arabada?
Hmm.
Tamponu şeyi.
Ters yöne mi bakıyor seninki? Neyse baksın, fark etmez, fark etmez.
Abi <laughs> araba sonuçta ya.
Öyle de park eder, böyle de park eder.
Tabii.
Arda, 2 dakika 15 saniyen var.
Ha, peki.
Abi çok dandik bir şey olacak galiba.
Galiba mı? Dur.
Bu arada şunu da söyleyeyim Arda inşa ederken, sizin böyle yarışma fikirleriniz varsa yorumlarda yazın arkadaşlar. İleride onları da yaparız. Her türlü yarışma fikrine açığız.
Açız aynı zamanda.
Ve açız.
Bilgiye açız. Bilgiye aç bir toplumda yaşıyoruz. Deyip.
Kaç dakikan var biliyor musun?
Bilmiyorum, öğrenmek de istemiyorum çünkü çok az var.
Tamam, şu tam gelsin. Evet, az kaldı. Vay, stop lambalarını da yaptı.
<laughs>
Üstü açık galiba <laughs> arabanın.
Aslında iyi fikir.
Abi üstü açık araba böyle bir şey değil ama ya. <laughs> Çok yanlış anlamışsın. Ve 1 dakika 20 saniyen var Arda.
Yapma yapma yapma.
1 dakika 20 saniyen var. Bakalım ortaya nasıl bir şey.
<laughs> Abi çok kötü oldu.
<laughs> Bak bunu çevirebilirsin abi. Çevirebilirsin. 1 dakika 10 saniyen var. Çok güzel bir şey çevirebilirsin ya.
Çok güzel bir şeye çevrilir bu ama bende o yetenek yok.
Üstüne bir katman ekle. Üstüne tepe ekle böyle. Camını falan da koy. Çok güzel bir şey olabilir.
Abi bir şey diyeceğim. İzlerken çok kolay gözüküyor da yaparken hiç o kadar kolay değilmiş ya.
Aynen aynen. Süre olması falan bir de garip şey oluyor ya.
Dur buradan çekmeyeceğiz.
Çok az zamanın kaldı.
Kaç?
40 saniyen var şu an.
Cam almadın.
Şu an 30 saniyen kaldı.
Tamam.
Geri sayım bitince ellerini çekiyorsun abi şeyden.
Tamam.
20 saniyen var Arda. Seninki daha mı uzun sürdü lan, anlamadım. <laughs>
<laughs>
10 saniyen var.
Abi bence benimkinde daha çok detay var ya.
5, 4, 3, 2, 1. Bitti. <laughs> Delik var arabada.
<laughs> Abi oraya egzoz koyacaktım.
Hadi koy onu da koy ya. İki tane siyah şey ekle aynen. Şimdi süper. Gayet güzel.
Aynen abi.
Arkadaşlar arabaları görüyorsunuz. Şöyle F1'e basalım. Çevresini gez abi. Benim arabayı göster önce. Benim araba bu şekilde.
Abi bak senin araban bu şekilde.
Böyle yandan göster biraz.
Şöyle çaprazdan bakalım.
Aynen, gayet böyle aerodinamik bir araba oldu.
Camları falan, spoilerı falan.
Yani fikir olarak güzeldi. Tam yapamadım ben de ya.
Aynen.
Şimdi bir Arda'nın arabasını görüyoruz.
<laughs> Abi bak benimki de fikirde aslında çok güzeldi. Stop lambalarını falan da koydum ama.
Abi bu ne bu? Tank falan mı? Ne bu?
Ya abi Bilmiyorum, benim bu şey sıkıntım var. Sürekli kare şeklinde bir şey inşa ediyorum ben.
Hani ben de en azından Porsche'yi şey aldım, örnek aldım kendime de. Hani benzemedi ama bir şeyi örnek aldım.
Bir <laughs> Abi yaratıcılığımı konuşturayım dedim.
Sen neyi örnek aldın abi burada?
Yaratıcılığımın olmadığını fark ettim sonra.
<laughs> Arkadaşlar gördüğünüz iki arabayı da zaten ikisinde de şey yok.
Bir şurası falan da denk gelmemiş zaten. Yok, gelmiş.
Bir iç dizayn falan yok.
Aynen, sadece arabanın dış görünüşü.
Şu an sağ üstten anket çıktı. Arda'nın arabası mı daha güzel? Burası mı?
Ha, orası.
Arda'nın arabası mı daha güzel? Benim arabam mı daha güzel? Oylamayı unutmayın. Ve dediğim gibi farklı yarışma fikirleriniz varsa yorumlara da yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Bay bay. Bu arada Arda'nın kanalı da çıktı bak şimdi. Ona da abone.
Şuradan Garbarius'a falan da abone. Gerçi senin kanalında niye Garbarius'un kartı çıksın ki?
Aynen bak. Anketten sonra çıktı. Ona da abone olabilirsiniz.
Bir şey yapın. Oraya tıklayın.
Bay bay.